Bilim, insanlık için daima vazgeçilmez bir amaç olmuştur. Bilimi pekiştirmek için bazı araçlara ihtiyaç vardır ve bazı sıra dışı bilim insanlarına. Peki nasıl bir sonuç alacağını bilmeden bir insanın, hatta onlarcasının üzerinde deney yapmak ne kadar kabul edilebilir? Peki bir deney yapacak olsaydın kimleri harcanabilir sayardın? Mahkumları mı, fahişeleri mi, yoksa garsonları mı? Hazırsanız başlayalım. 1950'lerde Soğuk Savaş dönemi hala sürüyorken ABD Sovyetlerin zihin kontrolü yaptığını düşünüyordu. Bu düşünceye nerede ve nasıl vardıklarını bir kenara bırakın. CIA direktörü Allen Dulles'ın aklına bir fikir gelmişti. Deneklere belirli dozlarda LSD vererek denekleri kontrol etmek amaçlanıyordu ve böylece 1953'te MK Ultra projesi doğdu. Proje yöneticisi Dr. Sidney, ki daha sonra bu kişiye CIA'in zehir ustası lakabı takıldı, hemen projenin temellerini attı. Deneklere LSD, elektroşok, hipnoz, uyku yoksunluğu, izolasyon gibi koşullarda zihin kontrolü edilebilmesi bekleniyordu. LSD o zamanlar henüz keşfedilmiş bir maddeydi ve etkileri uzun süre gözlemlenmemişti. CIA'nin ilgilendiği tek şey bu madde ile zihinleri kontrol edebilmekti. CIA San Francisco ve New York'ta gizli daireler tutmuştu. Operasyonun adı Midnight Climax'ti ve deney basitti. Garsonlar, fahişeler, askerler, mahkumlar hepsi farkında olmadan CIA'in kobayıydı. Deney bazen bir barda, bazen bir sokakta, bazense kendi aralarında devam ediyordu. Evet, yanlış duymadınız. Kendi aralarında. Deneyden kimseye bahsedilmiyordu. Çünkü deneklerin doğal tepkilerini gözlemlemek istiyorlardı. Kahvesini içmek için kafede oturan sıradan bir insanın kahvesine birkaç damla LSD koyuyorlardı ve kişinin doğal tepkisine bakıyorlardı. Anlayacağınız Doktor Sidney, yani namı değer zehir ustası, zihin kontrolü ve LSD ile fena derecede kafayı bozmuştu. Ki bu adam daha sonrasında filmlerde de gördüğümüz CIA ajanlarını öldürmek için kullanılan zehir prototiplerini de geliştirmişti. Deney kontrolden çıkmıştı. Akıl hastanesindeki hastalara, mahkumlara, sokaktaki fahişelere, bankacılara ve aklınıza gelebilecek her türden insana bu deneyi yaptılar. Ama işler beklendiği gibi gitmedi. Deneklere ne zaman LSD verdiklerinde denekler, ki bunlar sıradan insanlar, ya psikoz geçiriyorlardı ya da halüsinasyon görüyorlardı. Yani ortada kontrol edebilecekleri bir zihin kalmıyordu. En sonunda bir CIA ajanının ölümüyle bu deney sona erecekti. CIA için kimyager olarak çalışan Frank Olson'a haberi olmadan LSD verildi. Hani başlarda da demiştim, deney kendi aralarında da devam ediyordu. Ve beklenmedik bir şekilde Frank 5. kattaki otel odasından aşağı atlamıştı. Bu şüpheli ölüme intihar dendi. Ama adı şüpheli ölüm listesinden hiçbir zaman çıkmadı. Deney resmen kontrolden çıkmıştı. Artık herkes içeceğini iki kez kontrol etmeden içmez olmuştu.
Herkes paranoyaklaşmaya başlamıştı. Bu olayla birlikte 1973 yılında Watergate skandalı ile birlikte ABD'nin tüm kayıt dışı projeleri açığa çıkmış oldu. CIA'nin gizli projeleri de mercek altına alındı. Bu sırada MK Ultra'nın belgeleri de yok edilerek gizlenmeye çalışıldı. Belgelerin %90'ı yakıldı, 2000'e kadar belge tesadüfen bir depoda bulundu. ABD Senatosu 1977'de soruşturma başlattı. Ama kimse ceza almadı. Bu sayede bugün MK Ultra herkes tarafından bilinen bir deney haline geldi. Yoksa sonsuza kadar karanlıkta kalacaktı. İşte böyle. Soğuk Savaş döneminde Sovyetler zihin kontrolü yapıyor diye atılan bir yalanın açtığı sonuçlar bu şekilde. Ne yazık ki haberi olmayan deneklerin bir kısmı psikozlar nedeniyle akıl hastanesine kaldırılırken bir kısmı da intihar etti. Sonuçsuz bir deney için insanların hayatının hiçe sayılması üzücü bir durum. Peki ya deneyden olumlu sonuç alsalardı bu kadar kayıp göz ardı edilebilir miydi? Cevabı size kalmış. Başka bir videoda görüşene kadar hoşça kalın. Videolar için oldukça uğraşıyor ve her videoda kendimi geliştirmeye gayret ediyorum. Siz de bana destek olmak için kanalıma abone olabilir, videoya bir beğeni bırakabilirsiniz.